bin dokuz yüz kırk beş yılı İkinci Dünya Savaşı'nın sonu yaklaşırken Almanya'dan gizemli bir tren yola çıktı. Ama bu sıradan bir yük treni değildi. İçinde tonlarca altın, paha biçilmez mücevherler ve hatta eşsiz sanat eserleri olduğu fısıldanıyordu. Tarihin en büyük hazinelerinden birini taşıyan bu tren yola çıktıktan sonra adeta buharlaştı ve bir daha asla görülmedi. Bazılarına göre Naziler tarafından Polonya'daki gizli tünel ağlarından birine saklandı. Diğerleri ise savaşın son günlerindeki kargaşada izini kaybettirdiğini düşünüyor. Yıllar boyunca sayısız define avcısı bu trenin peşine düştü. Hatta iki bin on beşte Polonya'da yapılan kazılarda trenin bulunduğuna dair heyecan verici iddialar ortaya atıldı. Ancak somut hiçbir kanıt bulunamadı. Peki bu efsanevi hazine treni gerçekten var mıydı? Yoksa sadece umut ve hayal gücünden doğan bir savaş efsanesi miydi? Gerçek ne olursa olsun Nazi altın treninin gizemi bugün bile çözülemedi ve o kayıp hazinenin arayışı hala devam ediyor. Gizem dolu daha fazla hikaye için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.